Hiç kendi kendine şöyle dediğin oldu mu? Ben neden hep kötü düşünüyorum? Neden aklımdan karamsar senaryolar geçiyor? Ya başarısız olursam? Ya insanlar yargılarsa? Ya her şey ters giderse? Evet, işte o ses, zihnindeki karanlık ses. Ve çoğu zaman senin kontrolünü ele geçirmek ister. Ama burada bilmen gereken çok önemli bir gerçek var. Sen, düşüncelerin değilsin. Sen, düşüncelerini gözlemleyen kişisin. Şimdi gel, adım adım bu zincirleri kıralım. Birinci adım, fark et ve etiketle. Bir an için düşün. Karanlık bir düşünce zihnine girdiğinde genelde ne yapıyorsun? Ona hemen inanıyorsun. Evet, bu doğru. Ben yetersizim. Ben başaramam, diyorsun. Ama işte tam bu noktada oyunu bozabilirsin. Kendine şunu söyle. Bu düşünce benim gerçeğim değil. Şu an zihnim olumsuz bir düşünce üretiyor. Bu küçük fark seni esir olmaktan kurtarır. Çünkü düşünceyi fark ettiğinde artık onunla özdeşleşmezsin. Onu bir gerçek olarak değil, zihninden gelip geçen bir bulut olarak görürsün. Bir bulut ne yapar? Gökyüzünde belirir. Bir süre kalır. Sonra kaybolur. Aynı şekilde negatif düşünceler de kalıcı değildir. Ama sen onları fark etmezsen, onlar seni esir alır. Fark ettiğinde ise gücün yeniden sana döner. İkinci adım, düşüncelerini sorgula. Şimdi bir an için zihnindeki olumsuz bir cümleyi seç. Ben başarısız olacağım. Kendine şu soruyu sor. Bu kesin bir gerçek mi? Yoksa sadece zihnimin kurduğu bir ihtimal mi? Çoğu zaman göreceksin ki zihnin sana abartılı hikayeler anlatıyor. Geleceği bilmiyorsun ama zihnin seni en kötü senaryoya inandırıyor. Bir dostunun gelip sana bu sözleri söylediğini düşün. Sen başarısız olacaksın. Ona inanır mıydın? Büyük ihtimalle hayır. Ama işte mesele şu, biz kendi zihnimizden gelen yalanlara kolayca inanıyoruz. Bu yüzden her düşünceyi sorgula, ona kanıt iste. Gerçek bir dayanağı yoksa o zaman bu düşünce sadece bir gürültüdür. Senin gerçeğin değil. Üçüncü adım, eylemle kır. Negatif düşünceleri susturmanın en güçlü yollarından biri harekettir. Bak, zihnin sessiz kalmaz. Sen oturdukça o konuşmaya devam eder. Ama sen harekete geçtiğinde onun sesi kısılır. Düşünsene, spor yaptığında, koştuğunda, bir yazı yazdığında, yeni bir şey öğrenmeye başladığında, zihnin sana hala aynı yoğunlukta negatif şeyler söylüyor mu? Hayır, çünkü artık dikkatini ele geçiremiyor. Bu yüzden karanlık düşünceler yükseldiğinde en basit eylem bile büyük bir fark yaratır. Odanı toparla, dışarı çık ve yürü, yeni bir şey öğrenmeye başla. Zihnine şöyle bir mesaj ver: ben kontrolü elime aldım. İnan bana, eylem bir ilaçtır ve sen hareket ettikçe düşüncelerin sana hükmedemez. Dördüncü adım, dönüştürme tekniği. Şimdi işin en yaratıcı kısmına geliyoruz. Olumsuz bir düşünceyi olumlu bir soruya çevirmek. Örneğin zihnin sana dedi ki, Başaramayacaksın. Sen hemen şunu sor. Peki, nasıl başarabilirim? Zihnin dedi ki, bu çok zor. Sen de, bunu kolaylaştırmak için hangi adımı atabilirim? İşte bu sorular zihnini köşeye sıkıştırır. Çünkü negatif düşünce seni çaresiz bırakırken, sen ona karşı bir yol açıyorsun. Artık sen pasif bir kurban değilsin, aktif bir savaşçısın ve her negatif cümle sana yeni bir güç kazanma fırsatı sunuyor. Beşinci adım, zihni anında yönlendir. Negatif düşünceler en çok geçmişte takılı kaldığında veya geleceği kurcaladığında ortaya çıkar. Geçmişte yaptığın bir hata, gelecekte yaşanabilecek bir başarısızlık. Ama şu gerçeği unutma, senin gücün sadece şimdi de. Bunu hissetmenin yolu çok basit bir egzersiz. dört saniye nefes al, dört saniye tut, altı saniye ver. Bu birkaç tur sürdüğünde zihnin dinginleşir, düşünceler bulanık bir ekrandan silinir gibi kaybolur. Neden mi? Çünkü sen zihnini geçmişin gölgesinden ve geleceğin korkusundan çekip şu ana odaklamış olursun. Unutma, şimdi senin silahındır. Altıncı adım, güçlü bir kimlik inşa et. Negatif düşünceler en çok saldırır biliyor musun? Kimliği zayıf, kendine güveni olmayan insana. Bu yüzden zihnini yeniden programla. Ben yeterliyim. Ben düşünen değilim, düşüncelerimi yönetenim. Düşüncelerim benim kölem, ben onların efendisiyim. Bu cümleler sadece boş söz değil. Sen bunları tekrar ettikçe zihnin yeni bir kimlik inşa eder. Ve güçlü bir kimlik, dışarıdan gelen hiçbir fırtınada yıkılmaz. Yedinci adım, negatif düşünceleri yakıt olarak kullan. Çoğu insan negatif düşüncelerden kaçar. Ama sen farklı olacaksın. Onları bir düşman değil, bir uyarıcı olarak göreceksin. Yapamazsın diyen zihnine gülümse ve izle ve gör de. İşte o zaman düşünceler seni zayıflatmaz, tam tersine seni harekete geçirir. Tıpkı ateşin demiri güçlendirmesi gibi, bu düşünceler de seni çelik gibi sağlam yapar. Sekizinci adım, zamanı düşüncelerden kurtar. Negatif düşünceler en değerli hazineni çalar. Zamanını, saatlerini düşünmekle, kaygılanmakla geçirirsin. Oysa hayat, beklediğin bir şey değil, yaşadığın bir andır. Bunu fark ettiğinde her dakikanı düşüncelere değil, eyleme yatırmaya başlarsın. Ve işte o an gerçek güç sende olur. Dokuzuncu adım, küçük adımların gücünü hatırla. Zihnin genelde seni dev bir dağla korkutur. Bunu yapamazsın, bu çok büyük. Ama gerçeği söyleyeyim, dağ tek bir adımla çıkılır. Sen o adımı attığında düşüncelerin sustuğunu göreceksin. Çünkü zihin büyük resimle korkutur ama küçük adımları yenemez. Onuncu adım, düşüncelerini yazıya dökmek. Kafanın içinde dönüp negatif düşünceler yazıya döküldüğünde güçlerini kaybeder. Bir defter aç. İçinden geçen her şeyi yaz. O an göreceksin ki zihninde dev gibi düşünceler aslında kağıt üzerinde küçücük kalıyor. Ve sen onlara dışarıdan bakabilmeye başlıyorsun. On birinci adım, kabul et ve serbest bırak. Birçok insan negatif düşünceleri bastırmaya çalışır. Ama bastırılan her şey daha güçlü geri döner. Onlarla savaşma. Onları fark et, kabul et, sonra serbest bırak. Düşünceler bir misafir gibidir.
Gelsin, biraz kalsın, sonra gitsin. on ikinci adım, dikkatini yeniden yönlendir. Negatif düşünce zihninde belirdiğinde, dikkati ona vermezsen güçsüzleşir. Bir ışık düşün, hangi noktaya odaklarsan orası aydınlanır. Sen ışığını üretkenliğe, hedeflerine, öğrenmeye yönlendir. O zaman karanlık düşünceler arkada gölge gibi kalır. on üçüncü adım, fiziksel bedenini güçlendir. Zihin ve beden birbirinden ayrı değildir. Yorgun bir beden, zayıf bir zihni çağırır. Egzersiz yap, sağlıklı beslen, yeterince uyu. Bedenin güçlendikçe zihninde negatif düşüncelerin tutunacak yeri azalır. on dördüncü adım, büyük resme bak. Bir olumsuz düşünce seni sardığında kendine şunu sor: bu beş yıl sonra hala önemli olacak mı? Çoğu düşünce, çoğu kaygı bir gün önemsizleşir. Büyük resme baktığında küçük karanlık noktalar seni durduramaz. on beşinci adım, doğru insanlarla çevreni kur. Negatif düşünceler bazen çevrenden beslenir. Sürekli şikayet, karamsar insanlarla vakit geçiriyorsan, onların sesi zihnine de yansır. Ama kendini güçlü ve umut dolu insanlarla çevrelersen, senin zihnin de onların enerjisiyle beslenir. on altıncı adım, kendine hatırlatıcılar koy. Negatif düşünceler gün içinde ansızın gelir. O an sana güç verecek küçük hatırlatıcılar hazırla. Telefonunun ekranına ben güçlüyüm yaz. Odanın duvarına düşüncelerim yönetemez notunu as. Bu küçük işaretler karanlık anlarda seni yeniden ayağa kaldırır. Negatif düşünceler hayatın doğal bir parçasıdır ve onları tamamen ortadan kaldırmak mümkün değildir. Önemli olan onları kontrol edebilmektir. Bunun için öncelikle kendine karşı dürüst olmalısın. Zihninde beliren olumsuz cümleleri bastırmak yerine onları kabul et ve gözlemle. Ben kötü hissediyorum demek yerine şu an zihnim olumsuz bir düşünce üretiyor demeyi alışkanlık haline getir. Bu farkındalık, düşüncelerle mesafe koymanı sağlar ve onları yönetebilir hale getirir. Günün belirli saatlerini yalnız ve sessiz geçirmeye özen göster. Bu zamanlarda zihnini gözlemle ve hangi düşüncelerin seni negatif etkilediğini fark et. Bu farkındalık, zihninin hangi durumlarda seni karamsarlığa sürüklediğini görmeni sağlar. Aynı zamanda her gün kısa süreli meditasyon yapmayı alışkanlık haline getir. Meditasyon, zihnin dağınıklığını azaltır ve negatif düşüncelerin kontrolünü ele almanı kolaylaştırır. Nefes tekniklerini kullan. Derin nefes al, kısa süre tut, yavaşça ver. Bu basit egzersizler bile anksiyete ve kaygıyı azaltır, zihnini berraklaştırır. Negatif düşünceleri yazıya dök. Günlük bir defter edin ve her gün zihninden geçen olumsuz cümleleri yaz. Bu yöntemde iki önemli fayda vardır. Birincisi, düşünceler somutlaşır ve gücünü kaybeder. İkincisi, onları analiz edebilir ve çözüm yolları üretebilirsin. Yazdıktan sonra her düşünceyi sorgula, Bu düşüncenin kanıtı nedir? Gerçekten doğru mu? Yoksa varsayımlardan mı oluşuyor? Çoğu zaman zihnin ürettiği senaryolar abartılıdır ve gerçeklikle uyumlu değildir. Bu sorgulama pratiğini sürekli yapmak, zihnini eğitir ve sana güçlü bir farkındalık kazandırır. Negatif düşüncelere karşı harekete geçmek çok önemlidir. Hareketsizlik, kaygının artmasına ve düşüncelerin yoğunlaşmasına yol açar. Bu yüzden günlük yaşamına mutlaka fiziksel aktiviteleri ekle. Spor yapmak, yürüyüşe çıkmak, basit esneme hareketleri yapmak bile zihnini sakinleştirir ve düşüncelerin gücünü azaltır. Aynı şekilde üretken işler, hobiler veya yeni beceriler öğrenmek, zihnini meşgul eder ve karamsar düşüncelere odaklanmayı engeller. Eyleme geçtiğinde düşünceler seni kontrol edemez. Çünkü dikkatini geleceğe veya geçmişe değil, anda ve yaptığın işe vermiş olursun. Olumsuz cümleleri olumlu sorulara dönüştür. Başaramayacağım dediğinde kendine sor. Peki bunu başarmak için ne yapabilirim? Hangi adımı atmalıyım? Bu basit ama etkili yöntem, zihnini pasif kurbandan aktif bir çözüme yönlendiren bir araca dönüştürür. Her negatif düşünceyi dönüştürdüğünde, zihnin artık seni korkutmak yerine eder. Sosyal çevrende düşünceler üzerinde büyük etkiye sahiptir. Sürekli şikayet, karamsar veya negatif insanlarla vakit geçirmek, zihnindeki olumsuzlukları. Bunun yerine kendine ilham veren, pozitif insanlar arasında bulun. Onların enerjisi senin zihnine de yansır ve olumsuz düşüncelerin gücünü azaltır. Ayrıca zihinsel sağlığını desteklemek için düzenli uyku ve sağlıklı beslenmeye dikkat et. Yorgun bir beden, yorgun bir zihni ve negatif düşünceler daha kolay yükselir. Düzenli ve kaliteli uyku, zihnin toparlanmasını sağlar, beden ve zihin arasındaki dengeyi güçlendirir. Sağlıklı beslenme, beyin kimyasını dengeler ve anksiyetenin azalmasına yardımcı olur. Negatif düşüncelerle mücadelede en önemli noktalardan biri de büyük resmi görmektir. Şu an seni bir kaygı veya korku, çoğu zaman beş yıl sonra önemsizleşir. Hayatta karşına çıkan zorlukların çoğu zaman geçici olduğunu bilmek, düşünceler üzerindeki etkilerini azaltır. Küçük şeyleri abartmak yerine, hayatın geneline ve uzun vadeli hedeflerine odaklan. Negatif düşüncelerle mücadelede en önemli noktalardan biri de büyük resmi görmektir. Şu an seni bir kaygı veya korku, çoğu zaman beş yıl sonra önemsizleşir. Hayatta karşına çıkan zorlukların çoğu zaman geçici olduğunu bilmek, düşünceler üzerindeki etkilerini azaltır. Küçük şeyleri abartmak yerine, hayatın geneline ve uzun vadeli hedeflerine odaklan. En önemlisi, sabırlı ol. Negatif düşüncelerle başa çıkmak bir süreçtir ve zamanla daha iyi yönetilebilir hale gelir. Her gün biraz daha pratik yap, farkındalık kazan, eyleme geç, çevreni ve bedenini güçlendir. Zihnindeki olumsuzluklar küçülecek. Sen ise her geçen gün daha güçlü bir birey olacaksın. Unutma, düşünceler senin kölen değil. Sen onların efendisisin.